Merhaba arkadaşlar, dokuz Mayıs iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizleriyle oluşturdum. İddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. YouTube'a günü gününe attığım, silmedim veya kaldırmadığım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumu göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Kararı araştırıp sizler vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkini tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Avustralya A Lig'de saat on iki sıfır beşte Melbourne City ile Wellington Phoenix karşı karşıya geliyor. Melbourne City yirmi beş karşılaşmada on üç galibiyet, yedi beraberlik, beş mağlubiyet aldı. elli üç gol attı, otuz iki gol yedi, kırk altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Perth Glory'e iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altta tamamladı Melbourne City. Wellington Phoenix ise yirmi beş karşılaşmada on iki galibiyet, üç beraberlik, on mağlubiyet aldı. otuz üç gol attı, kırk yedi gol yedi, otuz dokuz puan topladı. Form durumuna baktığımızda Wellington Phoenix'in son beş karşılaşmada üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Wanderers'te oynadı ve iki birlik skorla deplasmanda Wanderers'i yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altta tamamladı. Avustralya A Lig'de saat on iki sıfır beşte oynanacak olan Melbourne City Wellington Phoenix karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat yirmide Türkiye Süper Ligi'nde Antalyaspor'la Konyaspor karşı karşıya geliyor. Konyaspor otuz beş karşılaşmada on dokuz galibiyet, yedi beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. altmış gol attı, kırk gol yedi, altmış dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Karagümrük'e iki birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından Konyaspor son beş karşılaşmanın tamamını iki buçuk gol üstte tamamladı.
Antalyaspor ise otuz beş karşılaşmada on dört galibiyet, on beraberlik, on bir mağlubiyet aldı. kırk altı gol attı, kırk iki gol yedi, elli iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Trabzonspor'la iki ikilik skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşma Antalyaspor dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Türkiye Süper Lig'de saat yirmide oynanacak olan Antalyaspor Konyaspor karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. İtalya Serie A'da saat yirmi bir kırk beşte Fiorentina ile Roma karşı karşıya geliyor. Roma oynadı otuz beş karşılaşmada on yedi galibiyet, sekiz beraberlik, on mağlubiyet aldı. elli beş gol attı, kırk gol yedi, elli dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında Roma iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Bologna ile golsüz sıfır sıfırlık skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasında Roma üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. Fiorentina ise otuz beş karşılaşma on yedi galibiyet, beş beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. elli dört gol attı, kırk yedi gol yedi, elli altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Milan'a bir sıfırlık skorla Fiorentina mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı Fiorentina. İtalya Serie A'da saat yirmi bir kırk beşte oynanacak olan Fiorentina Roma karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu on buçuk alt korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. İrlanda Premier Lig'de saat yirmi bir kırk beşte Derry City ile Patricks karşı karşıya geliyor. Derry City oynadı on üç karşılaşmada dokuz galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. yirmi sekiz gol attı, on gol yedi, otuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi deplasmanda Saint Patricks'i dört sıfırlık skorla mağlup etti. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Patricks ise on üç karşılaşmada altı galibiyet, iki beraberlik, beş mağlubiyet aldı. on beş gol attı, on iki gol yedi, yirmi puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Derry City'ye dört sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. İrlanda Premier Lig'de saat yirmi bir kırk beşte oynanacak olan Derry City Patricks karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat yirmi iki on beşte Portekiz Ligi'nde Belenenses'te Famalicão karşı karşıya geliyor. Famalicão otuz iki karşılaşmada yedi galibiyet, on iki beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. otuz dokuz gol attı, kırk yedi gol yedi, otuz üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Estoril'i üç birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Famalicão son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Belenenses ise otuz iki karşılaşmada beş galibiyet, on beraberlik, on yedi mağlubiyet aldı. yirmi bir gol attı, elli iki gol yedi, yirmi beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Braga'ya bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. Portekiz Ligi'nde saat yirmi iki on beşte oynanacak olan Belenenses Famalicão karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu on bir buçuk alt korner, maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerini, bonus kampanyaları Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktım. Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerine dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna hepinizi davet ediyorum. Hepinizi bekliyorum. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı video yorumlarına bıraktım. Takip edip destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.